Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar, Koşan Oyunculardan herkese merhabalar. Operasyon Market Garden'la ben Emre.
Ben de Boran.
Bora.
<laughs>
İşte bir Medal of Honor Airborne serisine daha kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu anda bir haritaya bakıyoruz.
Bir şey söyleyeceğim, Medal of Honor'ın Türkçesi yok mu?
Yok, henüz montaj, dublajı bile yok.
O zaman şey, bildiğin kadarıyla çevirme yap.
Çevireyim. Bizim köprümüz kentin bir yerindeymiş, yetişemedim. Almanlar köprüyü yok etmek için, yok etmek istiyor, bizi düşürmek için diyor. Ama siktir et amına koyayım, sanki çok bakıyoruz. Yapıyoruz da adamın dediğini, adam kesiyoruz alt tarafı. Evet, Eyes Only. Safe Zone, Market Garden. Ulan hiç market yok. <laughs> Niye market yok?
Marketler bura.
Yeşil alanlar marketmiş beyler. Garibim garip başa bela. Evet. STG alalım. Faşirmager. Faşimager. Faşimager. Başıma gel. <laughs>
<laughs> Başıma geldi.
Edward Barnes kimmiş la? Evet bakalım. Şimdi bir uçaktaki nasihatlarla, kelimelerle başlıyoruz arkadaşlar. Bir uçak macerası daha.
Jimmy öldü değil mi la?
He, üzüldüm la.
Jimmy.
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 Açılış. He. Ordunun inandığı kim? Kızların sevdiği kim? Airborne. Nazilerin en çok korktuğu kim? Airborne. Çok güzel moral veriyorlar la. <laughs> Atlayışa bağla, bağıra bağıra atlıyorlar. Allah Allah.
Fuck you! Sen
Atlamayacağım lan. <laughs> Atlamayacağım lan.
fuck you diye atlıyor.
Fuck you. La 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 la. Bir cenabet ben miyim burada? Hop, güzel indim la. Ama mal oluyorum. Ananı sikeyim. Abi dur abi. Abi dur abi, ne olur abi. Abi ne olur abi. Can, can, can. <laughs> Bana can ver. <laughs> Abi vurma beni. Can nerede lan? Canını yedim. Kedi canını. Aha, can. Ne vuruyorum lan ben? Alışmışım. Heh. Oh. Başardım. <laughs> Kimdi lan? Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bomba. Tank bombam mı?
Molotof at, molotof.
<laughs>
Devlet bize bakmıyor.
Devlet bize molotof vermiyor. Dayı gidiyor, tamam. Hop hop hop, devlet onlara bakmıyor. <laughs> La oğlum siz kimsiniz la? Ranate ranate. Koş koş.
<laughs> Kendi bombana düşüreyim.
Düş düş. Düş düş. Düşen mi? Allah.
Vay ne nasıl değiştiriyor la.
Herifin şeyi de gelmiş, ruhu duymadı la, yanından geçti kurşun.
<laughs> Aklını alırım. Adam aşağıda. Allah.
Oh siktir. Bomba. Al götünüze sokun.
Götünüze sokun. Soktu soktu. <laughs> Götüne soktu. <laughs> El bombası yolda diyor. Paket servis mi? Bak buymuş. Beyler ben bomba arıyorum ama o tank bombası nerede? Hacı Hacı seni.
Aha orada.
Oha oha oha. Oş maşallah.
Molotov.
Yiyin la bunu. Bak götüne girsin. Of headshot. Ha. Lan niye ben vuruyorum hep? Heh. <laughs> Bu sıçmış bok poşeti.
<laughs> Ben... <laughs> Allah!
<laughs>
Gördün değil mi? Nasıl lag'a girmiş.
Oha. Hardcore yapıyorlar lan orada.
Oha! Amerikanlar Almanların üstüne çıkıyor. <laughs>
Tank. Allahu Ekber. <laughs> Somali lilili.
Götüne sok.
<laughs> Ağzıma sıçtı.
Oh siktir, namluyu sana doğru tutuyorlar.
Olelelelelelele.
Oy!
Anam.
Patlattık ya la!
Lülülülülülü. Tank gitti lo. Tankınızı siktim, şimdi sizi sikeceğim. Can vardı la burada, can. Canını yediğim. Aha. Lan. He gel. Gel. Hadi. Oo! <laughs> Harca aldım.
<laughs> Bunlar da adamın ağzın sonu. <laughs>
<laughs> Ben ne yapacağım şimdi buralarda? Ha şurada da makinalı vardı.
Fuck you man.
Aa! Aa bizdenmiş lan.
Salak.
Aa! Kim vuruyor la bana? Aa! Mermi bitti. Allahu ekber, Allahu ekber.
Herif de doldurup gidiyor la.
Herif dolduruyor.
<laughs> Sağda.
Eşhedü.
Oğlum tank bombası atılır mı la?
Bok atacağım size.
Parçalayacağım mı herifi la?
<laughs> Patla. Ranate, ranate.
Evet
Sana da ranate. Ranatlı ranatlı günler. Bak senin aklını alırım çocuğu.
Fuck you, ich weiß.
Fuck you iş vaje.
Fuck you.
İşimize vaje. Ne yapacağız la biz daha? Bir ok işareti gösteriyor şuraya. Dayının biri var.
Bitch bitch.
Little Witch. O bizden.
Mermi bitti. Aaaa.
Hacı yaşıyor. La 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 ha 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 hu, ha ha ha. İmdat anne. Seni çok seviyorum. <laughs> Sıçtılar ağzıma. Hadi. Buraya bir bomba yakışır.
<laughs> Yapış.
Herif yazık oldu lan herife. Molotov.
Havada patladı lan. <laughs> Pardon lan. Refleks refleks.
Ah.
Boran'ın ağzına ettim.
Yolla. Salak elinde patlayacak.
Patlamaz benim elimde. O beni tarayanı döverim çocuk. Aa, zıpır vuruşu. Aa. <laughs> Acımadı. Dayılar siz tavanda ne yapıyorsunuz? Of of of, çok pis giriyor. Ben can toplamaya kaçar.
Hell hell.
Uçar. O, bir de adam diyor. He diyor adam. Götünüze girecek bu mermiler. Bu bizden herhalde.
Ne?
İbit.
Götünü siktim. <laughs> Ben oynayayım mı lan?
Yok yok. Bak şimdi. <laughs> Götüne girsin.
<laughs> Aa ne güzel lan bomba. <laughs> Bombanın götü var. <laughs>
<laughs> Götüne attım bombayı.
Parçalandı lan herif.
<laughs> Oğlum zevke bak ya.
Sevdim lan bunu. <laughs>
Bomba attılar. Pampa. Neyse bir bombamız kaldı. Biraz bombalayalım. Sniper'la yakın mesafe giren ilk insan. Biraz
O bir Emre Ersan. <laughs>
götünüze vibratör soktuk. Headshot. Kafa. Neden zıplıyor bu salak? Çık çık çık. Baba baba baba. Dayı yapma dayı. Sana sürprizim var. Yemedi la. Abi çok güzel silahmış la bu. Aha radyo teçhizatı. Sikelim mi la? Hop. Hop. Dipçik attık. Hop. Baba. Yeah. Airborne diye biri anırdı. Geliyorlarmış. Baba mı geliyor? Oba. Bak şimdi ipneliğe bak. Yemedi la. Oğlum bunlar hiçbir şey almıyor la. Kıl herifler.
Of of of, bir taşla dört kuş. Bok torbası. Aa, yumruk yumruğa. Lan. Aklım uçuyor. Gençler ne yapıyorsunuz? Yatak var burada. Yatak buldum. Hakkı mı? Hakkı rahmetine kavuştu herifler. Lan! Yok. Canım çöktü mü?
Canım çekti.
Adamın canı dondurma çökmüş.
Çekti çekti.
Çöktüm çoktum. Oo baba. Za! Silah.
Ciddi olamazsın.
Ben ne yapacağım şimdi?
<laughs>
Ben ne yapacağım? Burada yıldız var. Shoot explosive ha. E bu muydu? Bir yere git diyor. Bak şimdi baba. Ben niye bununla uğraşıyorum ki? Gel babana. <laughs> Dur la ha. Bak bak. Bunlar da bizden.
All airborne units within range of this transmission. Instructions are to assemble at the center of town and await further orders.
Hadi bakalım. Hacı bu muydu ya? Neye vuracağım ben? Ya ne yapacağım ben? Dayı burada bir şey varmış. Ha. Aha bir şey oldu la. Aha tank geldi baba. Sıçtık sıçtık. El bombaların hepsini salladık. Ben ne bok yiyeceğim? Ala tank geldi la, bombaların hepsini bitirdim Boran.
Geri zekalısın oğlum.
Aha bak sikiyorlar bizim herifleri.
Bak bak. Of ya. Ana. Boran. Boran adamı eziyor tank. Boran. Boran. Hayır. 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 Ezdi. Ezdi. Sikeceğim seni amına kodumun tankı. Sikeceğim seni. Piç.
We have reports of an enemy Tiger tank in the center of Instructions are to assemble in that area and destroy the threat.
Ağzına sıçacağım senin. Amına kodum. Ağzına sıçacağım senin. Amına kodumunun. Geber uç. Geber arkadaşımı siktiğin için. Allah belanı. Oha ne yaptım la ben? Boran. Hardcore yaptım lan.
All units within range of this transmission. 30th Corps is en route, approaching fast. Assemble at Nijmegen Bridge surface to receive additional orders.
Elleme. Annemlerle dondurma. <laughs> Dondurma annemler. Kanka. Arkadaşımız ezdi şu piç tank. Ne yaptım biliyor musun? 10 tane anti tank bombasının üstüne saldım.
Bu mu anti tank?
Hayır. Şunun 10 tanesinin üstüne attım. <laughs> O sıra o sıra. Somebody fuck me. Su gibi. Baba. <laughs> Mal oldu herifler. Baksana. <laughs> Adam nereye kaçacağını bilmiyor. Ye ağır çekim style. Oh.
Slow motion.
Aha mermi bitti. Aha dürbün eklendi. Oo. Fuck it everyone. Kafa. Çekiş keyif. Osuruk bombasını. Geberdi. Şimdi ne bok yiyeceğim ben? Üst kata mı çıkacağız? Aha. Yeah, stick grenade. Fuck. Ne oluyor lan? Dışarıda ne yapıyorsunuz oğlum? Adamı siktiler. Ne? Dayı ne oluyor sana? <laughs> Seks. Aa bizim tanklar.
Hoş geldiniz.
Vay anasını. Şermanlara bak. Oha o neydi lan? Roketler geçti la gözümüzden. Of of of. Sıçtılar tanka. Aha. Aha.
Almanya'nın sanayisi böyle işte kanka.
Almanyaların. Ne?
Almanların sanayisi böyle.
Almanyaların bende sniper var bebeğim.
Oha.
Oy!
Tek yedim.
Oy.
<laughs> Tek attılar. Roket götüme girdi. <laughs> Götüme fişek taktılar. Abi götüme fişek taktılar ya. Ben direkt atlıyorum. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Evet. Oha. Ne oluyor lan? Abi roketin hızını gördüm ha roket gelirken. Az önce mal oldum. Görüyor mu roketi?
Harbi lan.
Fişek geçti.
Hep bize atıyor ipneler ya.
Eltim bok.
Oy yerim.
Orospu bana nişan alıyormuş, benim haberim yok la. Boran. Herif bana nişan alıyor, benim haberim yok. Oha. Roket götüme girdi az önce. Ne oluyor lan? Am oldum. Am oldum. Ne güzel. <laughs> Geliyor. Fış. Şu orospu var ya, şuradaki orospu. Geliyor.
Oy yerim.
Yalnız yanımdan geçti.
Sıyırdı ama.
Patlamadı.
Sıyırdı ama.
Sikiyor oğlum. Roketle sikiyor adamlar ya. Bende roket yok mu amık?
Oğlum bir tane roketini çalsana. <laughs>
Yeter lan. Amına yaracağım. Amına yardığım. A, I, O, A.
Bok bombam var, niye atmıyorsun? Bok bombası atsana.
Zevk meselesi. Kanka ne oluyor?
Ağzımı atıyor.
Oha. Fişek girdi bana. Oha lan.
Tam anladık fişekçisiniz de. Hı. He. Geliyor. Kim sıkıyor lan? Allah Allah. Bak ya, ayıp la ayıp.
Oğlum gerizekalı bombayı gidiyor.
Yok, arkamda değil, önümdeydi. Bok bombası gücü. Oho!
Abo!
<laughs> Paramparça.
Abo!
Götüme fişek girecek benim. Arife girdi. Za. Hacı siz neymişsiniz be?
Herifi düz gidiyorsun düze gidiyor.
Aha.
O yerim!
Gel babana. Seks.
Tabancayı alayım mı?
Alamıyor. Götüne girecek. Amına koyayım. Ağzına ettim. Tamamdır. Gençler tamam. <laughs> Okay. Okay. Aha. Aa! Ya. Lan. Elimde patladı. Ya böyle sokarlar. Buradan atamam ki ya.
Nişan alarak.
Ne oluyor lan?
Nişan alarak çık, nişan alarak.
Tank baba yaptı bana. La kim tarıyor buraya ya? Sıçacağım ama ha.
Heh, kafa girer. <laughs> Mermi kalmadı. La patla lan. Al işte. Evet cenabetim.
Şey yok mu? Göt bombası, bok bombası.
Şuradaki heriflerden ama o da yok. Oğlum sik. Yırttım.
Bok bombası yok mu? Bok bombası.
Yok, bok bombam da kalmadı. Ne yapacağım ben? Mermi de kalmadı düz. Aha cenabet. Öleceğiz artık. Abi geriye bakacağız artık. Ölen heriflerden bir şey bulacağız. Heh. Thompson. Domuşum. Şurada bir yerde roketçi vurduydum öküz gibi ben. <laughs>
Aynen.
Heh.
Aha.
Aha, hem de bir tane. <laughs> Hem de bir tane.
<laughs>
Kanka GG. Şu gerizekalı uçaklar uçuyor bu kadar. Niye bize bir ya el atmıyorlar? Baksana. Amına kodum.
Son mermiyle sikeriz.
Yaşıyor deme bana. Of of. Ez ez. Yardır. Etti ağzına.
Colonel Scott Webb commanding Action Report for
Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadarmış.
Dur lan, bitti mi?
Operation Market Garden, September 17th, 1944.
Bitmiş. Baksana action report herif anlatıyor. Evet arkadaşlar.
This was our first daytime jump.
Evet.
As a result, we suffered high casualties.
Evet.
We
Evet.
Evet.
field guarding our company
Ulan bu kadar adam vardı arkada. Tanklar da bir sıkmadı lan. Ayıptır lan.
Bridge for
Ayıp, o kadar tankınız var. Ayıp. Aa, adam niye yok o kamyonlarda?
Captain Campana advises me that during the fighting,
<laughs> Ölmüşler oğlum.
Sikmişler.
Private First Class distinguished himself by demonstrating great coolness
<laughs> Abi konvoya bak. <laughs> 4 metre konvoy var.
4 metre, 4 kilometre.
under fire. It is for this reason that I promoted Travers from Pupil to Corporal.
E beyler. Oha.
We could use more men like Corporal Travers.
Bizi şey yaptılar lan.
Ne?
Üsteğmen.
Harbi mi?
Rütbe atladık. Corporal olduk. Beyler.
Fuck you, üsteğmen oluruz, amınıza koyarız.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Koşan oyunculardan herkese bu kadar. 2 bölüm daha kalmış. Evet arkadaşlar. Ne diyeyim artık. Hadi herkese iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bir tane daha çekeyim değil mi?